Sabah Adnan'la konuştuk. Partiyi bu akşam yapalım diyoruz.
Ne partisi? Doğum günü mü?
Vallahi ben de bilmiyorum ne partisi olduğunu çocuklar. Gerçekten ne partisi bu?
Bebek. Ee, bebek kutlaması e, gibi öyle bir şey galiba. Ama boş verin ya. Bize kutlama olsun.
Anne çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adnan her şeyi ayarlıyor. Sahneye de Mert çıkacak.
Karşı o ayrıca gelecek mi?
Hayır.
Peki babam?
Biz bizeyiz.
Ee, şey Karsu'ya sen doktora bugün mü gidecektin?
Evet. Sonuçlar çıkmıştır artık herhalde.
Ha, iyi aman haberdar et beni, tamam mı? Kötü bir şey olmasın da.
Karsu tek doktorla kalmayalım ya. Şu bizim doktora da git, o işin en iyisidir.
Bence gerek yok ya. Bayağı kapsamlı bir test yaptılar çünkü.
Rakamsal olarak da bayağı kapsamlıdır eminim.
Hem de nasıl.
Aman kızım boş ver Allah aşkına, sağlık her şeyden önemli.
Öyle.
Anne, bu arada hafta sonu Tuana'nın doğum günü var. Ona hediye bakmamız lazım.
Olur canım. Gider bakarız bir şeyler.
Bir şeyler değil anne. Hem benim ne alacağım belli.
Hmm, iyi. Ne güzel karar vermişsin. Daha hızlı olur böylelikle.
Ben karar vermedim. Tuana'nın listesinden seçtim.
Ne listesiymiş bu?
Doğum günü listesi. Artık doğum günü hediye listeleri var.
Allah Allah. Düğün listesinden sonra bu da mı çıkmış?
Bu dönemin çocukları bir tuhaf.
Anne, okul çıkışı gideceğiz değil mi?
Tamam kızım. Gider alırız. Ne seçtin sen?
Ee, pembe, üstü taş işlemeli tütü.
Aa, az solist sanki.
Baş baleri.
Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun evladım. Lale keşke abine haber verseydin. Sıkmayı çok sever.
Ee, anne ya boş ver, sakin sakin ediyoruz kahvaltımızı Allah aşkına. Ben götürürüm sonra ona.
Hı, tamam. Lale, abin Hande ile evlenecek mi gerçekten?
Hı. Anneciğim olur mu öyle şey ya? Yok öyle bir şey. Ya sen ona takılma sakın. Hayır aşkım benim. Kafanı takma, öyle bir şey yok.
Siz Hande'yi çok sevmiyorsunuz galiba.
Nasıl seveyim evladım? En yakın arkadaşının kocasıyla olan bir kadın nasıl sevilir? Yuva yıktı o.
Haklısınız tabii. Ama hani her hikayenin iki tarafı var gibi gelir bana biraz. Reha da karısının en yakın arkadaşını ayartmış gibi gözüküyor dışarıdan. Ama
Oğlumun kanına girdi. Reha yapmaz öyle şeyler.
anladım. Tabii siz daha doğrusunu bilirsiniz.
Atilla, ben birazdan giyinip çıkacağım. Sen de benimle birlikte çıkarsın değil mi?
Ben de yayın evine gidecektim. Vallahi çok iyi olur.
O zaman hızlı hızlı ye.
Acele etmeyin, doğru dürüst kahvaltınızı bitirin. Karnınızı doyurun, öyle çıkın evladım.
Tamam anneciğim.
Sen biraz daha ye.